İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzel oyuncu, başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımları kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.